Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız?
Sağlığın, sağlığına duacıyım yavrum.
Zülbiye teyzeciğim.
Sağ ol yavrum.
Şu ekmeklerin poşetin var mı şurada?
Vay yavrum.
Evet. Poşetini alalım. Bir isteğin arzun var mı?
Sağ olun.
İhtiyacın olursa İskilip Belediyesi olarak telefon kullanmayı biliyor musun?
Oldu ya. Telefon kullanmayı bilmiyorum ya. Çocuklarım.
Komşularına falan aratman gerekirse 153 numaralı numaramızı arıyorsun.
Arattım.
Maaşın çekilecek olur. Yemeğin gelmez gecikir, alışveriş ihtiyacın olur.
Her şeye kayılım yavrum sayenizde.
Her şeyi bize söylüyorsun, biz senin ayağına getiriyoruz.
Sayenizde her şeye kayılım yavrum.
Şimdi malum bir koronavirüs adında bir virüs var. Başımıza bela. Genelde yaşlılarımıza etki yapıyor.
Olabilir.
Bundan dolayı 65 yaş üstü ve herhangi bir hastalığın varsa
Olabilir. Olabilir yavrum. Allah ne emrettiyse olur.
aynen evden çıkmamanı önemli rica ediyoruz. Ne isteğin olursa yemek getiren arkadaşlarımıza söylüyorsun.
Oldu. Sağ ol.
Onlar sana her türlü yardımcı oluyorlar.
Ahmet benim yavrularım değil.
Oldu mu teyzeciğim?
Oldu. Sağ olun.
Tamam.
Allah razı olsun.
Başka bir isteğin varsa söyle.
Sağ olun. Sayenizde.
Sen de sağ ol.
Yemek kaplarını.
Tamam. Gel bunları dolduralım.
Elhamdülillah. Bir değil, bin kere Allah razı olsun. Allah yerden göğe kadar. Onların sayesinde
Evet.
işte böyle.
Bir isteyen olursa dediğim gibi arkadaşlarımıza da iletirsin.
Oldu. Derim, derim yavrularım, yemek getirenlere derim yavrum ben.
Komşularına da aratabilirsin. Oldu mu? Tamam teyzeciğim.
Ha, derim.
Allah'a ısmarladık. Hadi kendine iyi bak.
Hadi güle güle, Allah razı olsun.
Dikkat edelim, oldu mu?
Sağ ol.
Dışarı çıkmamaya gayret gösterelim.
Oldu.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz daha iyi sağ olun. Bizim düğünümüz bayramımız yavrum.
Amin inşallah teyzeciğim.
Ha şuraya koyuyorum.
Ebeciğim şu da yemeğin. Bizden bir isteğin var mı?
Sağ ol.
Kendine iyi bak ebeciğim.
Sağ ol yavrum, Allah razı olsun diyor değil, bin kere yollayana da, düşünene de, yerden bu kadar.
Kolay gelsin Emine teyze.
Sağ ol oğlum.
Nasılsın?
İyiyim, ziyanım yok.
Biz geldik.
Sağ olun, gelin. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Gelin.
Müsait misin?
Müsaitim, gelin. Buyurun.
Ayakkabımızı çıkartalım.
Ha, şuraya çıkardım, şuraya.
Oraya mı çıkartalım? Tamam.
He, çıkardım, ha. Gel yavrum, gel.
Yaş üstü bu koronavirüs yüzünden sokağa çıkma yasağı getirildi, biliyorsun değil mi?
He. He. Biliyorum, ben çıkmıyorum ben.
Senden önemli ricamız sokağa çıkmaman.
He.
Bir isteğin olursa yemek getiren arkadaşlarımızdan talep etmen. Biz her türlü karşılayacağız, olur mu teyzeciğim?
Oldu. Oldu, oldu yavrum, oldu.
Bir isteğin olursa yemek getiren arkadaşlarıma teşekkür ederiz.
İçeri girin, gelin. Oh, yaşa.
Olarak telefon kullanmayı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Tamam.
Oldu.
Yemek getiren arkadaşlarıma bir isteyen olursa kesinlikle bildir, olur mu teyze?
He. Oldu yavrum. Sağ ol, Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Siz de sağ olun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Çok çok.
Buyur ebeciğim, afiyet olsun.
Ahmet sen de gir.
Hadi yürü, ben peşine bırak bana. Sen kapıyı aç hadi. Ben geleyim peşinden.
Gel. Şuraya koy ver şeker.
Nereye?
Ha içeri içeri mutfağa oğlum. Sağ olun, Allah razı olsun.
Hadi afiyet olsun senden de Allah.
Allah işinizi.
Nasılsın?
Yaşar merhaba. Nasılsın?
Kafamı kırpmaya gelmiyorsunuz diyor. Tıraş etmiyorsunuz.
Geleceğiz geleceğiz, daha uzamış.
Geleceğiz. Saçlarım uzadı mı? Uzamamış ama daha.
Yok yok, ben kırptırdım saçımı. Bu dava olmadan.
Tamam. Tamam teyzeciğim.
İyi misin Yaşar? Maşallah. Sen tıraş olmak istediğin zaman arkadaşıma yine ilet, tamam mı teyze?
Tamam.
Biz belediye olarak göndeririz elemanımızı.
Tamam.
Tıraşınızı da yaparız. Her ihtiyacınızı karşılarız, olur mu?
Tamam. Tamam. Hadi güle güle. Hadi güle güle, hadi yavrum. Hadi bakayım.
İyi, idare ediyorum işte.
Buyur teyzeciğim şöyle.
Sağ ol.
Bir isteğin arzun var mı İskilip Belediyesi'nden?
Sağ ol yavrum. Olursa söylerim ben size.
Şimdi aynen malum bir hastalık var. Bundan dolayı sokağa çıkma yasağımız var 65 yaş üstlerine.
Çıkamıyor zaten, çıkamıyor.
Ha, sizden önemli ricam çıkmamanız. Bir isteğiniz olursa telefonumuz 153 arayıp isteklerinizi ya da arkadaşlarımıza söylemeniz yeterli oluyor.
Sağ olun. Söylerim, söylerim.
Olur mu teyzeciğim?
Sağ
Bildiğiniz gibi ülkemiz önemli bir hastalık salgınıyla, koronavirüsle büyük bir savaş içerisinde. Biz de İskilip Belediyesi olarak bu mücadelenin içerisinde var gücümüzle çalışıyoruz. Bu kapsamda evlerinden çıkması yasak olan yaşlılarımız ve sakatlarımıza, hastalarımıza aşemiz vasıtasıyla yemek servisi yapıyoruz. Hali hazırda toplam 300 tane ihtiyacı olan ve 65 yaş üzeri olup da evinden çıkamayan hemşerilerimize yemek servisi yapmaktayız. Sıcak yemekleri her gün evlerine hijyenik koşullarda ulaştırılıyor ve insanlarımızın bundan istifade etmesini sağlıyoruz. Allah'ın izniyle Ramazan ayında bu sayının 1000'e kadar ulaşmasını planlıyoruz. İlçemiz için önemli bir hizmet. Bunun yanında eskiden beri devam etmekte olan evde bakım hizmetlerimize de ara vermeden devam ediyoruz. Yaşlılarımızın evlerini temizliyoruz. Dezenfektasyon işlemlerini yapıyoruz. Ve yine Vefa grubuyla da beraber devam eden bir çalışma ile bütün evden çıkamayan bütün vatandaşlarımızın elektrik faturaları, su faturaları, maaş çekmeleri, alışverişleri gibi hizmetlerinde bütün personelimizle işbirliği içerisinde yardımcı olmaya çalışıyoruz onlara. İnşallah ilçemizde hali hazırdaki durumu muhafaza etmek en büyük hedefimiz. İnşallah bu süreçten en az zararla bütün hemşehrilerimizin çıkmasını hedefliyoruz. İnşallah şehrimize hastalığı bulaştırmadan çıkmak istiyoruz bu süreçten. İnşallah evde kalsınlar, sağlıklı kalsınlar ve bu süreci hep beraber En az sıkıntılı şekilde atlatmış olalım. Selamlar sunuyorum.
Ben şeyini çıkarttım ya.
Teyzeciğim, şimdi bir isteğim olursa 65 yaş üstü sokağa çıkma yasağı var biliyorsun değil mi?
İyi. Çıkmıyorum yavrum.
Ha.